Merhaba arkadaşlar, ben Serena.
Merhaba arkadaşlar, ben Blair. Bugün Lanetli Bebeğin devam serisini çekiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor Serena.
Blair, bu sefer ilk ikinci oyundaki de sen korkmuştun ama bu sefer ben korkuyorum nasıl gelecek devamı.
Hiç korkma Serena, birlikte üstesinden gelebiliriz bu bebeğin.
Hadi başlıyorum hemen.
Hadi bakalım, o bizden korksun lanetli bebek, bizden sen kork. Of, şu asansörü sevmiyorum işte.
Tekrardan asansör açıl. Açıl susam açıl.
Asansör hemen açılsın, yoksa gerçekten panik atağım tutuyor.
Heh. Buzdolabından biberonu al diyor.
Bu ev temiz bir ev.
Gel lan seninle beraber ilk gidelim. Seni bırakmayacağım artık.
Gidelim, hem ocağın üstüne atarız. Yine orada bir anahtar vardı, gördün mü Serena?
Aynen. Evet evet gördüm.
Ocağın üstünde.
Ah.
Orada kal. Böyle kal.
Yakabiliyor muyum?
<laughs> Hayır, atmayalım.
Fırına atabiliyor muyum? Benim tamir seviyem sıfır artık buna karşı. Ah.
Aa! <laughs> Kapak arasına sıkıştırdın. Serena, istersen çöpe at onu direkt.
Girmiyor ki. Girse heh.
Serena girdi ve sana bakıyor.
Heh. Heh.
Çok tatlı bir şekilde. Eli kolu da bağlanmış oldu. Hadi hemen biberonla verelim ona.
Ah. Süper oldu.
<laughs> Bu bebek erkek mi kız mı anlayamıyorum her seferinde. Pembe biberon ama saçları hiç çıkmıyor.
Al bakalım.
Ne kadar sevimli duruyor ama ne kadar yaramaz.
Hiç sevimli değil.
Aa, yine altına yaptı. İğrenç.
Birkaç dakika sonra o çirkin yüzünü gösterecek.
Müziksiz de yapamıyor, gördün mü? Müzikleri çalıyor. Nasıl yan yatıyor. Çok komik. Bıraktığımız gibi kalması beni çok güldürüyor Serena.
Bıraktığımız gibi kalıyor mu bile? Görüyor musun?
İnanamıyorum ya.
Yine gitmiş.
Yine kaçmış. Serena artık bu bizi bıktırdı.
Yine gitmiş. Bunda yine bir işgüzarlık var da. Ha, bak televizyon iz- ne izliyor?
Bak yine televizyon izliyor.
Çok merak ettim.
Bağımlı bu ya. Müziğe ve tavşanı izliyor.
Sen tavşanı...
Ama sen tavşanı köle yapıyorsun.
Evet.
Pis bebek, yürü.
Bir önceki bölümde tavşanı senden kurtulmak için neler çekti?
Neyse ki kurtarmıştık Serena bebeği.
Evet. Çok şükür. Nerede bezi? Buraya alalım bezini.
Bebeği yer, yere mi atmıştım bezi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Değiştir.
Hadi uyku vakti.
Değiştirdik. Ah.
Aa, kendi kendine kaçıyor ya.
Bebeği buzdolabı, buzdolabından biberonu al diyor. Tekrar döndürdü bu oyun. Gel.
Hayır, bunda başka bir şey var. Bu paralel evren mi yoksa?
Bilmiyorum. Bakacağım şimdi.
Ben görmüştüm bunu. Paralel evren bu o zaman. Sürekli aynı şeyleri yapma, görevleri yapmayacağız o zaman Serena. İpuçlarını kendimiz bulmamız gerekiyor.
O zaman asansöre biniyorum ve bizi paralel evrene götürsün hemen. Uuu, artık şey, efekti ben geliyorum, farkında mısın?
Yine aynı yere gidiyoruz. Keşke odasına girebilseydik. Odası da mı kilitliydi? <gasps> Bak görüyor musun? Şu müziği hemen kapat.
Aa, anahtarı kırmış.
Bak paralel evrende burada anahtar kırılı ama diğerinde değildi.
Gel yatağına götür diyor. Gel seni yatağına götürelim.
Hadi götürelim hemen odasına. Gene sarmaşıklarla doldurdu evi ya.
Yemin ederim buraya temizlikçi nasıl geliyor ben hayret ediyorum zaten. Bakma be. Ah.
At onu, at onu. Orada bir anahtar daha var sanki Serena.
Evet.
Serena, evet, odasının anahtarıydı. Bir öncekine kilitli olandı sanırım.
Yok yok. Şu odanın, evet evet ona odanın. Hemen açıyorum burada.
Bravo, tebrik ederim seni. Burada başka bir şey var mı? İpuçları, mavi ışık ne? Ya sen ne zaman geldin ya?
Sen neresi? Sen git yat, gülüyor bir de pişkin pişkin ya.
Pembe anahtar mı bulmamız lazım bir de oraya?
Aa, ailesi sanatçı galiba. Baksana çizimlerine.
Tavşanı mı çizmiş? Kedi de var orada.
Bunun ailesi problemli ki bu çocuğun problemli olması şu an çok normal.
İnanamıyorum.
Çizdikleri şeylere bakar mısın? Aç.
Bu çocuk bunu nasıl çizebilir? Yürüyemiyor bile.
Yalnız masadaki kırık anahtardı. Biz asansörle diğer anahtarı almamamız almamız lazım.
Çok zekisin Serena. Evet.
Evet, gitmemiz lazım.
Bir önceki levele dönüp tekrardan o evden alıp bu eve getirmemiz gerekiyor.
Çünkü şey yapmıştı.
Buradaki kırıktı, doğru.
Evet, kırık da alamıyorduk onu. Hemen gidelim.
Arkadaşlar bu paralel evren evi oluyor. Sürekli farklı evlere girip oradaki ipuçlarını birbirleri tamamlamaya çalışıyoruz. Mesela burada sarmaşık yok.
İyi polis kötü polis gibi, farkında mısın? Bu iyi polis, diğeri de kötü polisti.
Evet. Şimdi buradan mı yukarı çıkacağız direkt?
Buradan yukarı çıkacağız hemen.
Odası açılmıştı zaten değil mi?
Aa, dur açık. E tamam, gitmemize de gerek yok.
Evet, şimdi buraya. Asansör var sanırım. Bu asansörü açacağız şimdi. Serena, bu asansör değil Serena.
Gitme diyor. <laughs> Ama gideceğim, umurumda değil.
Serena gitmeyelim. Hayır, gitme diyorsa gitmeyelim. Bak şimdi
Bence ne kadar kötüsüyle karşılaşabileceğiz ki?
az önce korkuyorum dedin. Şu an bu cesaretine anlam veremiyorum sana.
Bilmiyorum. Bir an önce kurtulmak istiyorum. Ondan dolayı da aslında gitmek istiyorum.
Hemen kaçmalıyız lütfen. Umarım farklı bir şey çıkmaz. Lütfen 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 lütfen.
Gel.
Aa, bebek geldi yine.
O yorgun gel.
Ya biz onu yatırmıştık.
Gel seni. Se- seni bırakmayacağım şimdi.
Bence onu yanımıza almasaydık keşke.
Buralar kilitli mi? onuncu daire miydi onun?
Evet, on, on numaraya gidebiliriz bence.
On, onuncu dairedir.
Kesin o açıktır. on numara burası mıydı?
Bu muydu?
Göremiyorum.
Ha, bu.
Evet.
Burası da kilitli. O zaman büyük ihtimal son oluyor ya.
İnanamıyorum.
Son kapı açık oluyor her zaman. Bizi hep uğraştırıyor.
Son kapı da açık değildi Serena.
Değil. Yanındaki açık.
<laughs> Acil çıkış kapısı. Neredesin? Bizi ne bekliyor acaba bebek? Lanetli bebek, bize ne sürprizin var? Yine odası.
Yalnız her yerde odasına açılıyor.
Bu oda başka bir oda Serena.
Yatıralım mı?
Serena bence yatırmayalım. Bir öncekinde yatırdığımızda gelmişti zaten. Bununla mı gitsek? Yatıralım ya da kendimiz çıkalım. Bilmiyorum, sen bilirsin.
Yatıralım.
Peki. O zaman gidelim hemen buradan.
Yatıralım. Dur şuradan çıkalım bence. Yine çıktığımız yerden çıkabilecek miyiz?
Sonra kapıyı kapatacağız üzerimize.
Ka- kapıyı kapatalım.
Hadi bakalım.
Kapat bakalım ne olacak?
Evet. A, tekrar açmamızı mı istedi kapıyı? Biz nereye gideceğiz?
Biz ne yapacağız şu an?
Evet, odadan da çıktık.
Diğer kapı acaba açık mıydı? Buradan bizi bir şey bir yere götürmeyecek ki.
Odanın içinde bir tane daha kapı vardı. Acaba orayı mı kullanmalıydık? Buralar hep kilitli.
Kilitli bak.
Ya zaten bizim önümüze hep engel koyuyor. Sarı bebek, senden nefret ediyoruz artık.
Evet. Tekrardan diğer yerden çıkmamız lazım.
<laughs> Gittiğimizde bakalım orada uyuyor olacak mı? Aa, inanamıyorum, uyuyor, hayretler olsun.
Bizi gördü. Görmüyor. Bakma.
Gerçekten sinir bozucu.
O kapıyı kapattın mı?
Tamir seviyem yok. Kapanmıştır kendi kendine.
Aa, süper.
Lanetli ev burası gerçekten.
Ya biz bunu yatırdık, yine mi çıktı karşımıza?
Bu bebeği gittiğim her yere bu bebeği götüreceğim artık. Çok bunaldım. Gerçekten. Hiçbir şey yapmıyor.
Yine aynı koridora çıktık. Bu sefer paralel evrende nereye gitmemiz gerektiğini bilmiyorum galiba. Serena, mantığımızı çok iyi kullanmalıyız bunda.
Bu sefer yatırmayacağım. Gelsin. Bu bebek yorgunmuş. Yorulsun. Benle daha çok yorulsun.
Yine aynı odaya geldik Serena.
Yatırmayacağım bu sefer.
Bence bunu da götürelim.
Ya bıraksana. Beşik engel oldu şu an yürümeme.
Ay yakınlaştırma Serena, korkutucu.
Çok korkunç.
Bizimle beraber yürü bakalım.
Ah, ne oldu?
Bak gene kayboldu. Serena televizyon...
Ne var televizyon? Ah!
Ay, televizyona bakmayalım.
Ne oldu televizyona?
Çok ürkütücü. Televizyonun içine girdi bence o. Şimdi üzerinde kaçıyor.
Bebeği alalım dur. Ah gitti. Ay televizyona bakmamamız lazım sanırım.
Serena,
Ay dur.
Serena televizyon seni içine hapsediyor. Sakın bakma.
Evet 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 evet. Ama hepsi...
İnanamıyorum. Zigzag çizerek gidiyor. Z yap Serena. Ay hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır.
hayır.
Şurayı aç.
Açıldı mı? Süper.
Evet evet.
İşte bu. İşte bu. Kaç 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 kaç.
Ne kadar...
Serena başım dönüyor.
Benim de başım dönüyor.
İnanılmaz kötü bir oyun şu an bu.
Ama... Hayır bak. Heh.
Hemen yine odasına geldik. Yine bir kafasının içinde televizyon girmiş.
Bunu, buna da bakmayacağız büyük ihtimal. Büyük ihtimal buna da bakmamamız lazım. Ben çıkıyorum, yine çıkıyorum.
Bu bebek tam bir şapşal gerçekten. İnanamıyorum ya. Kafasına televizyon geçirmiş. Çok komikti.
Bebeği yatağına götür tekrar diyor. Götürmüyorum.
Bence görevleri ya...
Götürmüyorum. Götürmez.
Serena bebek sürekli karşımıza çıkıyor.
Almıyorum. Almıyorum. Ben böyle dönüp dolaşacağım. Al.
Yalnız kral bebek tahtaya çıkmış.
Evet. Tabii.
Tavşan bu.
Bu yine mi ruhunu buna teslim etti de kurtulmaya çalışıyor?
E biz bunu bir önceki oyunda kurtarmıştık.
Ne
Saftirik kaçamadı mı acaba? Bizimle beraber gitmişti.
arsız. Bunun belki de hoşuna da gidiyor. Buna itaat etmek, bilmiyorum.
Aa, ilerleyemiyor muyuz Serena?
İlerleyemiyorum şu an. Heh, şuradan ilerledim. Evet.
Aa, Serena.
Sarmaşıklar yine başımızın belası.
Kendine dikkat et.
Nerede? Yürüyemiyorum şu an. Hiçbir şey yapamıyorum. Yine hazırlıklı ol Blair. Her an karşımıza bir şey çıkabilir.
Hayır. Hayır, yakınlaşmayalım o zaman.
Sakin ol.
Bak korkuyorum birden bir şey geldiğinde.
Şu an hareket şu an hareket edemiyorum zaten. Büyük ihtimal karşımıza yine bir şey çıkacak. Arkadaşlar siz de hazırlıklı olun ve korkmayın.
Lütfen herkes geri çekilsin şu an ekrandan. Çok korkuyorum. Düptüs, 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 düptüs.
Belki Baby şarkı söylersek gelir.
Diyorsun.
Evet. Baby shark dut dururut durut baby shark dut dururut durut baby shark dut dururut durut baby shark.
Baby shark tut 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 tut, baby shark tut tut tut, baby shark tut tut tut, baby shark. Bu sefer başka bir şey mi söylesek acaba?
Mam. Ne?
Buna alıştı galiba, gelmiyor.
Hangisi? Sevdiğin şarkı var mı?
Kırmızı balığı söylemiştik. Bunu da söylemiştik.
Evet.
Başka?
Şu an hala hareket etmemizi engelliyor. Bükük şarkılar, ses etme, susarım anıların hatırına.
Boynu bükük şarkılar, ses etmez susarım anıların hatırına.
Sen yoksan ölümden ne farkı var, ses etme, gel artık üzülecek martılar.
Ne farkı var? Martılar.
Hadi.
Kitabına uydur gel. Yine de peki. Asla gelmiyor Serena. İnanamıyorum bak belliydi bunun böyle bir şey yapacağı.
Yine bizi nereye attı ya?
Asansörde miyiz yine? Başım dönüyor Serena, çok fena olduk.
Bilmiyorum. Yine aynı yere geldik galiba.
The tiny rabbit hopped.
Kilitli on numara.
Ya inanamıyorum ya. Bu bebek gerçekten tam bir sihirli ve lanetli bebek.
Duvarlar bu sefer. Aa, buradakiler.
Yerde ne var? Oyuncak.
Aa, ne oldu?
<gasps> Tablo düştü.
Tablo düştü.
Tablo düştü. Tabloya bakmasak mı acaba? Yine o da onun bir şeyi mi?
Saat kaç? üç saat. Ne kadar hızlı ilerliyor.
Saat çok hızlı ilerliyor. Acaba bize zamanla alakalı bir şey mi söyleyecek Serena?
Bilmiyorum artık.
<gasps> Serena bak yine kapıyı kapattı.
İpuçlarından da sıkıldım, bir an önce tekrardan çıkmak istiyorum.
Serena bir önceki oyun gibi yerde bekliyor olabilir mi sarı bebek?
Hayır değil.
Hmm, inanamıyorum şu an.
Bence buradan çıkacağız.
Çıkış yolumuzun her yerini kapattı.
His baker had easily scared her, and she didn't want to stay.
Kilitli. Ah, bu ne?
Acaba bir yerde anahtar mı almalıydık? Bunlar ne böyle?
Bu gözler ne?
Her yeri yap.
Yine lanetli bebek, Allah aşkına neler yapıyorsun ya?
Serena bu ev çok tehlikeli. Bu ne?
Yine neler yapıyorsun?
Havada gözler var resmen. Bravo, açıldı. Nasıl açtın orayı?
Bilmiyorum, iman gücüm olmalı. Bak kendi kendine açıldı artık, ben açmıyorum bile.
Through dark corridors he chased her.
Aa, Serena. Bu ne?
Bunu hatırlıyor musun?
Serena hayır.
Prens ve Tavşan hikayesindeki görsel.
Serena çok korkunç. Şu an galiba ben çıldıracağım.
Sakin kalmalıyız.
Serena bakamıyorum. Serena hayır. Çok canlı gibi.
Round and round in
Prens ve Tavşan'daki
Serena hiç
circles,
hikayeyi.
oyunda gibi hissetmiyorum kendimi.
in and out of space and sight.
Çok korkuyorum.
Şu an yine aynı yere mi geldik?
İnanamıyorum şu an.
Şu an nereye götürüyor bizi hiç farkında değilim. Sadece açılan kapıları açmaya çalışıyorum.
Görev de vermiyor artık. Ne yapmamızı istediğini de bilmiyoruz yani.
I need new friends, more, now, another.
Bu ne yerde? Ya pis bebek oyuncaklarını da buraya fırlatıp
I'll bring you some
Dağıtmış.
atmış.
Hı,
Aa,
His loving,
odasını
odası.
caring mother.
Odasında mı kendisi? <gasps> Kapıyı kırmış.
kapıyı kırmış.
Keşke bir önceki oyunda çekici yanımıza alsaydık. Bu ne ya? Havada uçuyor Serena. Serena havada uçuyor.
Şu an gitmeme müsaade etmiyor. Döndürüyor sü- sürekli.
Yine pis bebek.
Ben bu bebeği ne yapacağım artık?
Gerçekten onu al onu yere at ya. Sinirimizi bozdu ya.
Şu an
İyi, üstüne üzerine at onu da.
hı, hı, hı. Topacı al.
Gıcık bebek ya.
Al sana. Al al.
Ah kafasına <laughs> attım tam Serena.
<laughs> Ama çok iyi dönmüyor mu şu anda?
Evet. Kafasına dönecekti. Bak nasıl bakıyor, kafasını döndürmüş sana. Gıcık gıcık bakıyor, gördün mü?
Bakalım. Gel odana götüreceğiz seni.
Ya bu ne ya?
Game of Thrones'taki gibi taht yapmış kendine.
<laughs> Padişah bebek.
Deli bu. Sence bunu yatıralım mı? Yoksa yatır falan demiyor. Ben bunu tekrardan... Aa, uçurum mu?
Kral bebek.
Uçurum mu burası?
At onu. At onu <laughs> aşağı. Ah!
<laughs> Lütfen gitme diyor. Gitmeyeceğim, <laughs> tamam.
Arkasından gidemeyiz zaten. Yoksa biz de ölürüz.
Ama gitmemiz lazım galiba. Bu oyunu burada şey yaptırmayacak.
Kapıdan çıksak. Arkadaki kapıdan gitmeyelim.
Ah, aa bak.
Aa, yeni yol açıldı. Koş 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 koş.
Süper.
Canımız tavşan bizi kurtardı. Bir önceki bölümde biz onu kurtarmıştık. O da bizi kurtardı.
Evet. Yoksa gerçekten kendimi atacaktım oradan. <laughs>
Tavşana bir isim mi versek acaba?
Ne olsa.
Çok bizden biri. Bu ne?
Bu kim?
Tavşanı içine mi çektin?
Tablo.
Tablo, sihirli tablo. Kaç tane tavşan var orada?
Kırık. Kırık doktor mu? Ne bu? Kırık doktor. Ne istiyorsun?
Sanırım tablodaki parçaları mı buluşturmamız gerekiyor acaba?
Hadi ben de gidiyorum. Garip bir sembol.
Yerdeki parçalar onlara ait olabilir mi?
Garip bir sembol diyor. Topla diyor. Yo, top, toplamamız bir şey ifade etmiyor ki.
Ben onları tabloya koyacağız gibi düşünmüştüm.
Garip bir sembol. Hayır, yaptırmıyor.
Hmm. Ne istiyor bizden?
Buralarda tekrardan bir oda moda vardır bak.
Şu oda bak, bu tablonun da vardı mesela bu amblem.
Hmm, aa, evet bak buradan gitmemizi istiyor belki de dediğin gibi. Yine saat.
Ya bu nasıl?
Seni bulacağım diyor. Kim bulacak yine beni ya? Beni biriniz bulmayın artık.
Sarı bebeği attık. Bu ne?
Yine lanetli bir saniye bir saniye.
Çabuk kaç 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 kaç. Asansör asansör, kapıyı kapat. Kapıyı kapat çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk.
Hayır geldi geldi geldi. Yine başladı Allah'ın belası.
İnanamıyorum. Çok korkuyorum Serena. Kapıyı hemen kapat, tamam mı arkandan? Geldiği an kaçacağız. Kaç kaç kaç, onu görmek istemiyorum.
Hayır bir saniye kendim.
Kapıyı aç kapıyı.
Ya bir sakin olur musun? Beni de korkutuyorsun.
Çabuk kapat kapat.
Kapatamıyorum.
Of. Nasıl kaçacağız şimdi biz bundan? Çok korkuyorum.
Sakin olmamız lazım. Şu an korktuğumuz için yapamıyoruz. Sakin olursak yapacağız.
Of. Hızlı hızlı yapacağız. Tamam, şimdi göreceğiz. Hemen orada dur. Çok gitme. Çok gitme, hemen geriye kaçman gerekiyor çünkü. Hemen dön, kapıyı kapat.
Şurayı kapatamıyorum ki.
Neden?
Kapanmıyor.
O zaman kaç buradan.
Bence kaçmamız lazım. Ka- kaçacağız.
Kapıyı kapatamıyorsak kaçacağız. Neyse tamam.
Sakin ol. Sakin ol yapacağız. Sakin ol yapacağız.
Canavar bizi takip ediyor ya. İnanamıyorum şu an.
Sakin ol. Üstüne yürüsek acaba bizden korkar mı? Hayır.
Hayır, asla korkmaz. Çabuk kaç. Çabuk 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 çabuk. Bir yer bulup kilitlemeliyiz kendimizi.
Ne yapacağımızı bilmiyorum ama çok korkuyorum şu anda.
Ben de çok korkuyorum.
Hayır, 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 hayır.
Önümüze engeller koyuyor sürekli.
Kaç, lütfen kaç. Lütfen geldi, geldi.
Hayır, geldi gene.
Eğer bakmazsak ona belki de
Nasıl kaçacağız? Serena kafayı yiyeceğim şu an.
bilmiyorum ama sürekli onu çıka- çıkaracak önümüze. Şuradan.
Serena çok korkunç. Hayır, yakaladı bizi gene.
Hayır, hayır, hayır.
Nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum ama beni korkutuyor. Kaçmak istiyorum. Bak şuradan. Buralarda açık bir kapı var mı? Girebileceğimiz.
Hepsi kilitli diyor. Nasıl bir şey yapabiliriz ki?
Bilmiyorum ama kurtulmak istiyorum. Yine geldi.
Yeşil tarafa gidince gelecek yine. Buraya da geliyor.
Kilitli.
Resmen oturup canavarı bekliyoruz.
Burası da kilitli.
Şaka gibi.
Evet.
Çıkış yolu bulamadık arkadaşlar.
Kilitli.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Hah şurada. Hah.
<gasps> Evet.
Gel seni sıkayım diyor. Hah. Nereden gireceğiz?
Bravo. Şu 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 bence. Diğer diğer sol taraftaki. Bu amblemden girmemiz gerekmiyor muydu?
Evet. Ay kurtulduk galiba.
Galiba. Yaşasın.
Bırak bes ne besleyeyim diyor. Neyi besleyeceksin? Besleyeceksen besle, ben, ben gideyim.
İstemiyoruz ya.
Hah.
Çıldıracağım artık ya. Aa, ne oluyor? Kapıların önüne eller koydu biz giremeyelim diye.
Bırak besleyeyim diyor. Besle besle. Ben çıkayım.
Bizi kilitledi.
Hah.
Çabuk hemen bir kapıdan girmemiz gerekiyor.
Bu sefer o yok.
Açık olan kapı hangisi? Ay! Ah!
İyi geceler.
Birinci kapı doğru değilmiş arkadaşlar.
Sıra sıra gidelim. İpucu var mıydı acaba?
Kapının orada gelirken vardı. Şuydu galiba.
Aa, evet evet gördüm.
Gördün mü amblemi? Heh.
Şimdi gördüm.
Şimdi başa attı sanırım, o amblemi seçmemiz gerekiyor.
Sen ipucu konusunda çok iyisin gerçekten.
Görsel hafızam çok iyi.
Ay ay geldi.
Bak bizi hemen aldı.
Evet.
Şimdi bir dakika, o amblem değişiyor sürekli, kapıların amblemi.
Hangisiydi? Birazdan bu müzikler gidecek ve biz bulmamızı sağlayacağız. İşte şu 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 şu.
Şu. Evet, bravo.
Evet. Evet, evet.
Bravo, işte bu.
Çok iyisin ipucu konusunda Blair.
İşte bu. Süper. Selena sen de çok iyisin. Hemen oradan kaçmalıyız.
Tavşan. Tavşana da artık güvenmiyorum ya. Ay.
Bu ne, mutfağa geldik.
Düzgün bir ışık olan bir yere geldik sonunda.
En azından evet. Lanetli bebeğin olmadığı her yer çok düzgün. <laughs> Dağınık bile olsa.
Evet. Bu ilk oyundaki tost makineleri değil mi bu arada?
Onu hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun Blair?
Tost makinesini hatırlamıyorum hiç Serena. Bizi buraya kilitledi mi?
Reklamlarda çıkıyordu ya. Evet. Ta- tavşan da bence onun adamlarından biri bu arada. İyi niyetli biri değil yani.
Yukarıdan elektrik akımı mı geliyor? Bir yerden bir şeyler oluyor Serena.
Buradan geliyor. Buradan elektrik de biz buradan nasıl kaçacağız?
Dolapları açalım. Bence buralarda bir ipuçları olabilir herhalde.
Açtırmıyor dolapları maalesef.
Açtırmıyor mu? Hmm. Birazcık bakalım bakalım.
Heh.
Aa, inanamıyorum. Tünel bulduk yine arkadaşlar.
Evet.
Geçen bölümde onu buradan aşağı atmıştık. Sanırım bizden intikam alıyor.
Evet.
Boşluğa atmıştık onu. Şimdi o da bizi boşluğa soktu. Ne oluyor şimdi?
Şu an atlıyoruz herhalde. Yine bizi dondurdu. Ne istiyor? Ne çıkacak karşımıza?
Ya yine bak, yine karşımıza korkunç bir şey çıkmasın. Geriye doğru çekil, korkmayalım sakın. Çok korkuyorum Serena.
Arkadaşlar alıştık galiba.
Evet, korkmaya alıştık bu arada.
Arkadaşlar izleyen olursa lütfen beğeni atıp e, yorum atabilir misiniz? Ve kanalımızı takip etmeyi ka- takip ederseniz çok seviniriz. Çünkü biz bu oyunları sizin için çekiyoruz.
Evet, abone olun arkadaşlar bize. Video serileri gelsin istiyorsanız.
Ne kadar çok e, takipçimiz olursa o kadar çok fazla oyun çekeriz. Ve istediğiniz oyunlar olursa da lütfen yorumlarda yazın.
Heh, düştüm.
Ah, sonunda açıldı.
Düştüm. Evet.
Sonunda. Ah, Bak nasıl yürüyor, görüyor musun?
Heh, bebek. Bak bak deve bak. Kaçma kaçma kaçma.
İnanamıyorum.
Ben tam tersi üstüne yürüyecektim ama kaçmamı istiyor.
Çabuk çabuk tavşanı takip edelim.
Bir de çömelerek kaçıyorum şu an.
İnanamıyorum, kapılara bak.
Aa.
Gerçekten bambaşka bir evrendeyim.
Şu an ben cüceyim, fark ettin mi? Oyuncaklar ne kadar büyük.
Evet. Bir şey üzerimize düşmemesi gerekiyor. Selena, çok dikkatli olmalıyız. Çok hızlı kaçmalıyız. Ekran bile sarsılıyor şu an.
Aa, gelme.
İnanamıyorum. Bravo, trenlerin arasından geçtik.
Evet.
Bu ne?
Gelenlere bak.
Bu bence bebek hayal gücünde ne varsa bunları yaşıyor, biliyor musun?
Evet.
Sonunda oh, yaşasın, işte bu.
Kurtulduk galiba. Koş küçük Sen tek değilsin, her zaman daha fazlası olacak.
Küçük tavşan,
Evet.
Evet, küçük tavşanı bu sefer de kurtardık ama artık yakalanmasın lanetli bebeğe. Sinirimiz bozuldu.
Ne oldu? Umarım devam etmiyordur. Artık bırakmak istiyorum. Evet, bitti.
Evet, ben de. Sonunda bitti. Lütfen devam serisi için ka- kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Üçüncü perdede görüşmek üzere.